Ermenistan işgali sonsuza kadar devam edemezdi. Bu sözler Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e ait. Ermenistan'ın şımarıklığından bıkan Rusya artık Ermenistan'ın da üstünü çizdi. Hatta Putin aynı konuşmada Erdoğan baskılara rağmen bağımsız dış politika izliyor. Onun ne planladığını bilmiyorum diyerek Erdoğan'ın Osmanlı hayalini yorumladı. Azerbaycan ordusu Ermenistan ordusunun sivil yerleşim birimlerine ateş açması üzerine yirmi yedi Eylül'de karşı saldırı başlatmıştı. Mevzilerini kaybeden Ermenistan ordusu Azerbaycan'ın sivil yerleşim birimlerine top ve füzelerle saldırısını sürdürmüştü. Ermenistan ve Azerbaycan Moskova'da yapılan görüşmelerde on Ekim saat on ikiden itibaren geçerli olmak üzere Dağlık Karabağ'daki cenazelerin ve esirlerin değişimini öngören insani amaçlı ateşkes kararı almıştı. Ermenistan ordusunun ateşkesin üzerinden yirmi dört saat geçmeden Azerbaycan'ın Gence kentine füzelerle saldırması sonucu on kişi ölmüş, otuz beş kişi de yaralanmıştı. Azerbaycan ordusu Ermenistan işgalindeki Gubadlı'yı iki taraftan çevirdi. Bölge her an kontrol altına alınabilir. Ermenistan ordusu on yedi Ekim'de ikinci defa Gence kentine füzeyle saldırı düzenlemiş, bunun sonucunda on üç sivil yaşamını yitirmiş, ellinin üzerinde sivil yaralı olarak enkaz altından çıkartılmıştı. İki ülke arasında on sekiz Ekim'de ikinci kez geçici insani ateşkes kararı alınmış, ancak Ermenistan ateşkesi ihlal ederek yeniden sivilleri hedef almıştı. Bu olayın ardındansa Rusya tarafından da sesler yükselmeye başladı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Dağlık Karabağ sorununda Türkiye ile aynı düşüncede olmadıklarını ve anlaşmazlıkları konusunda ödün verebilecekleri noktalar bulmaları gerektiğini söyledi. Putin ayrıca Ermenistan işgali sonsuza kadar devam edemezdi ifadelerini kullandı. Dağlık Karabağ'daki savaşta Rusya'nın Azerbaycan ve Ermenistan'a eşit mesafede olduğunu belirterek onlarla günde birkaç kere konuşuyorum dedi. Rusya ve Türkiye'nin Güney Kafkasya'daki duruma ilişkin tutumlarının örtüşmediğini ve Moskova'nın siyasi çözüm bulunmasından yana olduğunu söyleyen Putin, Türkiye ile olan görüş ayrılıklarından kaygı duymadıklarını, anlaşmazlıkları konusunda ödün verebilecekleri noktalar bulmaları gerektiğini söyledi. İşgalci Ermenistan'ın bölgedeki çığırtkanlığı ve Türkiye'nin Azerbaycan'a desteğiyle ilgili Putin, Rusya ve Türkiye'nin Güney Kafkasya'daki duruma ilişkin tutumları örtüşmüyor dedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Türkiye ile Rusya arasındaki projelerin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlılığı sayesinde gerçekleştiğine işaret ederek Erdoğan baskılara rağmen bağımsız dış politika izliyor dedi.
Türkiye ile Fransa arasında Doğu Akdeniz'de yaşanan gerginlikte Rusya'nın arabulucu olması gibi bir pozisyonu olup olmayacağı konusundaki bir soruyu cevaplayan Putin, ülkesinin hem Fransa hem de Türkiye ile iyi ilişkileri olduğunu belirtti. Putin, Fransa ile tam teşekküllü olmasa da iyi ve sürdürülebilir ilişkilerimiz var. Türkiye ile işbirliği hacmi büyüyor. Türkiye bizim komşumuz. Hem Türkiye hem de Rusya için ilişkilerimiz önemlidir. Bu durumda iki ülke arasında bizim arabuluculuğumuza ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Hem Türkiye hem de Fransa gibi ülkeler ilişkilerini kendileri çözebilir. Erdoğan'ın pozisyonu sert gözükse de onun esnek olduğunu biliyorum. Onunla ortak dilde konuşulabilir. Bu yüzden bu durumun da iyileşeceğini umuyorum şeklinde konuştu. Türkiye'nin nüfus alanlarını Osmanlı İmparatorluğu sınırlarına kadar genişletme politikası izlediği söylemleri hakkında ne düşünüyorsunuz sorusuna Putin, Erdoğan bağımsız bir politika izliyor. Erdoğan'ın ne planladığını bilmiyorum, bunu ona sorun ifadelerini kullandı. Azerbaycan'ın Ermenistan'ın işgal ettiği topraklarına yönelik harekatı neticesinde Erivan adeta bozguna uğradı. Kayıplarını gizlemek için çeşitli manipülasyonlara başvuran Paşinyan yönetimi çok güvendiği Rusya'dan bile geçer not alamadı. Aldığı yenilginin acısıyla destek bulma çabaları süren Ermenistan Başbakanı Paşinyan ise halk tarafından savaşın sorumlusu olarak suçlanıyor. Rusya Savunma Bakanlığı Halk Konseyi üyesi askeri stratejist Igor Korotchenko, Paşinyan'ın bu ağır yenilginin sorumlusu olarak gösterildiğini söyledi. Rus uzmana göre Karabağ'daki askeri yenilgi Paşinyan'ı affedilmeyecek kadar suçlu duruma düşürdü. Rus stratejist, Ermenistan'ın yeni başbakanının kim olacağı önemli. Artur Venesyan Paşinyan siyasi olarak bitmiştir, dedi. Venesyan, Ermenistan Ulusal Güvenlik Teşkilatı Başkanlığı görevini yürütüyordu. Paşinyan da anlaşmazlıklar sebebiyle istifa etti ve daha sonra Vatan Partisi'ni kurdu. Ermenistan ordusunun geçen ay sonunda Azerbaycan sivil yerleşim birimlerine saldırması üzerine Azerbaycan'ın operasyonları karşısında sıkışan Ermeni yetkililer, Türkiye hakkında asılsız bilgiler yayarak hem cephedeki başarısızlıklarının hem de işgal politikalarının üzerini örtmeye çalışıyor. Rusya'ya Türkiye'nin Güney Kafkasya'ya gireceği, Batı'ya ise Türklerin Avrupa'ya dayanacağı gibi aslı olmayan mesajlar veren Ermenistan Başbakanı dünya kamuoyunu aldatıyor. Paşinyan yaptığı açıklamalarda bölgedeki çatışmalarda Rusya ile beraber olduklarını göstermek ve onları bölgeye çekmek için mesajlar veriyor. Rusya'nın da üyesi olduğu Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün K G O Ö'nün bölgede olmasını isteyen Ermenistan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den Rus ordusunun Dağlık Karabağ'a girmeyeceği mesajını almasına rağmen yine de K G A Ö üzerinden Rus askerlerini bölgeye sokma gayretini sürdürüyor. Ermenistan bir diğer yöntem olarak Rus Barış Gücü adı altında Rus askerlerini Dağlık Karabağ'a getirmek istiyor. Rus barış güçlerinin bölgeye getirilmesinin ihtimal dahilinde olduğunu söyleyen Paşinyan, Erivan ve Moskova'nın güvenlik alanında karşılıklı yükümlülüklerine dikkat çekiyor.
Rusya'yı kışkırtmaya yönelik çabalarını Türkiye üzerinden de sürdüren Ermenistan, Rusya'ya Türkiye'nin Azerbaycan'a yardıma hazır olduğunu sürekli hatırlatıyor. Dağlık Karabağ, Azerbaycan'a karşı savaşmak için P K K terör örgütü üyelerini getiren Ermenistan, bir yandan bunu saklamaya çalışırken, diğer yandan militanların bölgede istikrarsızlık yaratacağı gerekçesiyle Rusya'ya adeta yardım çağrısı yapıyor. Paşinyan, uluslararası medyaya verdiği röportajlarda bin dokuz yüz on beş olaylarına atıfta bulunarak Türkiye'nin Güney Kafkasya'ya yönelik planları olduğu yalanlarını yayıyor. Türk ordusunun Dağlık Karabağ'da çatışmalara dahil olduğu iddiasını öne süren Paşinyan, böylece Rusya'ya bölgeye müdahale etmesi için gerekçe oluşturmaya çalışıyor. Paşinyan, Rusya'nın Ermenistan'ın stratejik ortağı olduğunu hatırlatarak Rusya'dan Azerbaycan ve Türkiye'nin eylemlerini durdurmak için daha aktif ve kesin adımlar atmasını beklediğini ifade ediyor. Ermenistan yönetimi P K K terör örgütünü Azerbaycan ordusuna karşı savaştırırken bölgeyi terör merkezi haline getirmesini de kendi lehine çevirmek istiyor. Ermenistan basınında son günlerde Güney Kafkasya'daki yabancı militanların ileride Rusya'ya karşı tehdit olacağı yorumları yapıldı. Rusya'ya bağlı Çeçenistan Cumhuriyeti'nde on üç Ekim'de yurt dışından geldiği belirtilen bir grup teröriste yönelik operasyon yapmıştı. Ermeni basını bu haberleri Dağlık Karabağ'a getirildiği iddia edilen Suriyeli gruplarla ilgili haberler eşliğinde vererek bölgeye müdahale edilmemesi halinde Rusya'yı terör tehlikesinin beklediği mesajını vermişti. Ermenistan, Türkiye hakkında asılsız iddialar üzerinden mesajlar vererek Batı dünyasını da kışkırtmaya çalışıyor. Azerbaycan'daki işgalini ve sivillere yönelik saldırısını saklama gayreti içinde olan Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Türkiye'nin Osmanlı İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak için politikalar güttüğünü iddia ederek, Türklerin Viyana kapılarına dayanmasının beklenmesi gerektiği gibi hayal ürünü açıklamalarda bulunuyor. Bu arada Azerbaycan ordusunun ilerleyişi karşısında tutunamayan Ermenistan tarafından itiraf gibi bir açıklama geldi. Ermenistan Savunma Bakanlığı temsilcisi Artsrun Hovhannisyan, Azerbaycan ordusunun sayıca ve teknolojik olarak kendilerinden çok üstün olduğunu söyledi. Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını kurtarmak için başlattığı operasyonda büyük kayıplar veren ve geri çekilmek zorunda kalan Ermenistan'ın içinde bulunduğu çaresizlik, Ermeni yöneticilerin açıklamalarına da yansımaya başladı. Ermenistan Kamu Televizyonu'na konuşan Ermenistan Savunma Bakanlığı temsilcisi Hovhannisyan itiraf gibi açıklamalarda bulundu. İki orduyu karşılaştıran Hovhannisyan, Azerbaycan birliklerinin sayıca çok üstün olduğunu belirterek on iki kat daha fazlalar. Bunun ne olduğunu anlıyor musunuz? Böyle bir şey savaş tarihinde neredeyse hiç olmamıştır ya da çok nadir olmuştur, dedi. Azerbaycan ordusunun yüksek teknolojiye sahip olduğunu söyleyen Ermeni yetkili, düşmanın yüksek teknolojiye sahip bir ordusu var. Onu asla saklamadık. Aynı anda bizim yönümüze binden fazla uçan cihaz gönderildi. İHA, füzeler. Uçaksavar cihazları aynı anda iki İHA vurabilir. Onlar küçükler ve çok çevikler. Fizik de İHA'dan yana ifadelerini kullandı.